Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Hayatın İçindeyim Projesi kapsamında çınarlarımızın aktif ve sürdürülebilir hayatın içerisinde yer almalarına yönelik düzenlediği çeşitli etkinliklerle bireylere destek oluyor. Pek çok kişinin denizin serin sularıyla buluşma isteğinin olduğu şu günlerde Kocaeli Huzurevi sakinleri, Büyükşehir Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Şube Müdürlüğü'ne başvurarak denize gitme talebinde bulundu. Bu talep üzerine harekete geçen Büyükşehir, yaz aylarının kavurucu sıcaklarında ihtiyaç duyulan deniz keyfini huzurevi sakinlerine sundu. 65 yaş üstü vatandaşlar yaz sıcaklarında denizin serin sularıyla buluşarak keyifli bir gün geçirdi. Tüm gün denizin tadını doyasıya çıkaran 65 yaş üzeri vatandaşlar, kendilerine sunulan imkanlardan dolayı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.